Adana Emniyet Müdürlüğü Sualtı Grup Amirliğinde görevli, "kurbağa adamlar" diye tabir edilen dalgıç polisler, su altındaki delillerin bulunması, boğulma tehlikesi geçirenlerin kurtarılması, suda kaybolanların cesetlerinin çıkarılması ve sel olayları gibi çok farklı alanlarda faaliyet yürütüyor. Amirlik bünyesinde görevli 8 dalgıç polis ve 6 gemi adamı, su altındaki zorlu görevlerini her iklim koşulunda yürütebilmek için düzenli şekilde antrenman ve eğitimler gerçekleştiriyor. Dalışlar yaparak kendilerini sürekli formda tutan kurbağa adamlar, Seyhan Baraj Gölü'nde yoğun faaliyet yürütüyor. En sık çalışma yaptıkları Seyhan Nehri'nin de yer yer bulanık ve karanlık olmasından dolayı "karanlık suların delil avcıları" olarak anılan dalgıç polisler, Adana'nın yanı sıra Hatay ve Osmaniye'yi de kapsayan sorumluluk sahalarında görev yapıyor. Gece saatlerinde de dalış yapabilen ekip, su altındaki delillerin bulunması, boğulma tehlikesi geçirenlerin kurtarılması, suda kaybolanların cesetlerinin çıkarılması ve sel olayları gibi çok farklı alanlarda faaliyet yürüterek Emniyet Müdürlüğü'ne güç katıyor. Suya atılmış suç delillerini arıyoruz. Dalgıç polislerden Oktay Ekti, Anadolu Ajansı muhabirine, Kurbağa Adamlar, Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından yazılı ve mülakat sınavı ile zorlu fiziki testlere tabi tutularak seçildiğini söyledi. Görevleriyle ilgili teknolojik gelişmeleri de yakından takip ettiklerini vurgulayan Ekti, "Bizim görevimiz öncelikle suda kaybolan şahısların cansız bedenlerini bulmak. Suya atılmış suç delillerini arıyoruz ve devlet büyüklerinin geçişi esnasında köprü, menfez gibi yerlerde bomba araması yapıyoruz, dedi. Bize karanlık suların delil avcıları deniyor. Polis memuru Oktay Oytan da yaklaşık 3 yıldır kurbağa adam olarak görev yaptığını ifade ederek, Emniyet Teşkilatı'nın bu güzide biriminde çalıştığım için gurur duyuyorum. İşimiz gerçekten zor. Bu branşa haiz olmak için zorlu sınavlardan geçiyoruz. Bu sınavların aşamalarında amirlerimizin hiçbir şekilde iltimasları olmuyor ve en iyi şekilde yetişmemizi sağlıyorlar, diye konuştu.
Şu an derinliğimiz 12 metre. Görüş yaklaşık 0,5 metre. Dip yapısı balçık ve çamurlu.
Yüzeyden dalgıç 1'e 150 istikametine 10 palet ilerleyelim.
Dalgıç 1 150 dereceye 10 palet devam ediyor.
Yüzey dinlemede.
Su altında çalışmanın zorluklarını anlatan Oytan, şunları kaydetti.
Anlaşıldı, cisim tarif edin.
Görevlerimizden biri de suya atılan suç delillerini çıkarmak. Suçluların ilk başta aklına gelen şey, suya atılan delillerin çıkarılamayacağı, fakat teşkilatımız bu şekilde düşüncelerin hepsini boşa çıkarmaktadır. Bize karanlık suların delil avcıları denmektedir, hiçbir şekilde hiçbir delilin bizim elimizden kaybolduğu görülmemiştir. Elimizden geldiğince çıkarmaya çalışıyoruz. Boğulan vatandaşlarımızın su yüzeyine çıkartılması bizim görevlerimiz arasında yer alır. Gemilerin alt karina kısımlarında patlayıcı maddelerin, uyuşturucu maddelerinin teşhisi ve çıkartılması da bizim görevimiz. Polis memurlarından Erdoğan Özcan da boğulma vakalarına karşı toplumu da bilgilendirdiklerini anlatarak, burada en çok göreve çıktığımız anons boğulma vakası. Özellikle 7-17 yaş grubu sulama kanalında yüzüyor. Adana İl Emniyet Müdürlüğü olarak onları ücretsiz şekilde en yakın yüzme havuzlarına götürüyoruz. Onları bilinçlendirmek için elimizden geleni yapıyoruz, ifadelerini kullandı.
Çanakkale Deniz Polisi Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nde 2 aylık bir eğitim alıyoruz. Tabii eğitim öncesinde belirli mülakatlara tabi olarak, yani o aşamaya gelmek için tabi olduğumuz bir sınav var. Fiziksel ve sözlü sınav. Bunları geçtikten sonra eğitime tabi oluyoruz. Sualtı Grup Amirliği olarak biz Türkiye'de 24 bölgede görev yapıyoruz. Bu işte mesela Adana 3 ilden sorumlu, bu şekilde 24 tane noktamız var. Adana'dan bahsedecek olursam biz Osmaniye ve Hatay'dan sorumluyuz. Adana haricinde il dışı görevlerimiz de oluyor. Bunun haricinde de ekstra Karadeniz'de yaşanan sel felaketlerinde de görev alıyoruz. Günümüz teknolojik imkanlarından oldukça fazla faydalanıp kendimizi buna göre geliştirip dalışlarımızı buna göre sürdürmekteyiz. Bizim görevimiz öncelikle suda kaybolan şahısların cansız bedenini aramak ve bulmak. Daha sonrasında suya atılmış suç aleti, yani suç delili.
İşimiz gerçekten zor. Bu branşa haiz olmak için zorlu sınavlardan geçiyoruz. Görevimiz suya atılan suç delillerini çıkarmak. İlk başta suçlunun psikolojisiyle en kolay kaybolacağı düşüncesi, suya atılan delillerin çıkarılamayacağı düşüncesi var. Fakat teşkilatımız bu şekilde düşüncelerin hepsini egale etmektedir. Bize hatta karanlık suların delil avcıları denmektedir. Hiçbir şekilde hiçbir delilin elimizden kaybolduğu görülmemiştir. Elimizden geldiğince çıkarmaya çalışıyoruz.
64 120 dinliyorum merkez.
Köprübaşı polis mıntıkasında kanalda boğulma vakası var.
64-120 anlaşıldı, merkez ekipleri sevk ediyorum.
Burada en çok göreve çıktığımız anons, ihbar boğulma vakası. Özellikle 7-17 yaş grubu gençlerin burada bu kanal çok cazip geliyor maalesef onlara. Her ne kadar Adana İl Emniyet Müdürlüğü olaraktan onları en yakın yüzme havuzlarına yönlendirmemiz, götürmemiz, hatta sulama kanalından çıkartıyoruz bazen. Onları havuzlara götürüyoruz. Ücretsiz bir şekilde.